Tamam, sağ ol. İyi günler. Buyurun.
Biraz bekleteceğim sizi.
Hah.
Maalesef görüşe alamıyoruz sizi.
Neden?
Sefer Arslan disiplin cezası almış hücrede. Görüşleri iptal.
Ne?
Nasıl ya?
Hücrede mi? Çocukları geldi de uzun zamandır görmediler birbirlerini.
Maalesef benim yapabileceğim bir şey yok.
Ama çocukları geldi. Uzun zamandır görmediler birbirlerini. Yani ne olur izin verseniz girsek içeri bir görsek.
Maalesef.
Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizin ama çocuk bunlar. Ya çocuk bunlar.
Ya bak kurban olayım ne olur yardımcı ol bize. Ya adam hüküm giymedik sonucunda tutuklu yargılama bu. Bak benim kardeşlerim her gece ağlıyorlar. Yardımcı ol kurban olayım.
Ya gerçekten benim elimden bir şey gelmez kardeşim.
Ya nasıl elinden bir şey gelmez ya? Ya çocuk bunlar diyorum çocuk. Ya babalarını görecek bunlar. Ya senin hiç mi vicdanın sızlamıyor ya?
Erkan.
Bak bir daha söylüyorum çocuk diyorum çocuk. Anlamıyor musun?
Erkan.
Tamam hadi beni geçtim bizi geçtim hepimizi geçtim. Ya bari küçük kardeşim babasını görsün.
Ha, evet var ya küçük çocuk görsün babasını. Ya lütfen içeri alın bizi yalvarırım ne olur. Çocuklar babalarını uzun zamandır görmediler ne olur kurban olayım içeri alın.
Hanımefendi daha fazla sorun çıkarmayın lütfen. Bakın disiplin cezası diyorum.
Ya ne disiplini ne cezası. Ne yapsın bu çocuklar her akşam ağlasınlar mı? Her gece ağlıyorlar baba baba diye bir tek babaları var ellerinde. Ha, onu da görmezlerse ne yapacaklar ne hissedecekler bu çocuklar ya kurban olayım lütfen içeri alın bizi yalvarırım ne olur. Lütfen içeri alın ne olur.
Ayşe.
Baba! Baba! Baba buradayım baba! Ablacığım. Baba!
Ayşem. Ayşem ben duyuyorum kızım sizi. Ayşe. Ayşe.
Baba buradayız baba! Baba!
Artık daha fazla sorun çıkarmayın lütfen. Daha başka insanlar da var görüşe girecek. Yoksa zorla uzaklaştıracağız sizi.
Ya ne yaparsan yap be.
Ya Erkan tamam.
Ne yaparsan yap ne?
Erkan tamam. Tamam hadi gidiyoruz tamam. Kusura bakmayın tamam.
Ayşe. Kızım gelemiyorum, ben duyuyorum sizi Ayşe.
Ablacığım tamam. Tamam gel. Tamam gel bir oturalım. Bir oturalım. Gel. Gel hadi. <laughs> Şöyle.
Ayşe. Ayşe bak. Tamam. Tamam abi ağlama.
Tamam tamam.